Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eli böğründe yapıyoruz. Dilerseniz hemen tarife geçelim. Kebabımızı hazırlayacağımız tepsimiz bu. İçerisine 700 gram kuzu etimizi alalım. Çok ince olmayacak şekilde yayalım. Çok ince olursa etimiz kurur. 650 gram arpacık soğanlarımız var. Onları da kenarına ekliyorum. 650 gram çeri domatesim var. Onları da ekliyorum. 2 tane acı kırmızı biberim vardı. 4-5 tane de acı yeşil biberim var. Onları da çekirdeklerini temizleyip doğrayıp ekledim. Tepsimizin tam ortasına soyup temizlemiş olduğum 2 baş sarımsağı ekliyorum. Sarımsaklarımızı da koyduktan sonra 100 gram küçük küçük doğramış olduğumuz kuyruk yağımızı da sebzelerimizin üzerine, etimizin üzerine güzelce serpiştirelim. Damak zevkinize göre tuzunu ayarlayın. Ve biraz da kekikle tatlandıralım. Kebabımız fırına gitmeye hazır. Önceden ısıtmış olduğum 220 derecelik fırına yaklaşık 1 saat kadar veriyorum. Evet, kebabımız fırından çıktı. Oldukça sulu ve lezzetli görünüyor. Suyunu görüyorsunuz. Eğer isterseniz bunun üzerine kuyruk yağı yerine tereyağı da ekleyebilirsiniz. Domateslerimiz de çok güzel pişmiş. Videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.